Sayın Cumhurbaşkanı'nı geçmiş videolarından birkaç kez izleme fırsatı buldum. Yıl muhtemelen 1999 o civar. Yani 2000'lerin önü diyebiliriz. O dönemde Ecevit ve ortakları ülkeyi yönetmekteler. Dönüp millete aynen şunları söylüyor şu andaki Cumhurbaşkanı. Bunlar diyor, bunlar milletin içine girebiliyorlar mı? Milletin anası ağlıyor. Millet geçim derdine düşmüş. Millet gelecek kaygısına düşmüş. Millet çoluk çocuğunu giyindiremiyor ve geliştiremiyor ve şu veya bu şekilde hayata tutunduramıyor diyor. Bu haldeyken bu siyasiler, bu hükümetin üyeleri milletin içine girebiliyorlar mı diyor. Topluluk diyor ki hayır. Yüzleşebiliyorlar mı diyor. Hayır. Girip konuşun, esnafa gidebiliyorlar mı? Yok. Bakkala gidebiliyorlar mı? Yok. Seninkiler şimdi gidebiliyor mu efendi? Aynı duruma düştüm. Senin durumun o şartlarla hemen hemen aynı. Hayat pahalılığının cenderesinde bu millet inim inim ağlıyor mu? Sayın Cumhurbaşkanı, ağlattın mı? Ağlatmaya devam ediyor musun? Ediyorsun. Emekliyi, memuru doğduğuna pişman ettin ya. Doğduğuna pişman ettin ya. 20 bin lirayla bir insan insanca yaşayabilir mi bu ülkede? Ayıp. Ayıp. Bunu söyleyen sensin. Dün söyleyen sensin. Bugün söyleyen benim. İşte yanlış her zaman yanlıştır. Allah senin karşına aha çıkarttı. Seni onların durumuna düşürdü. Dün söylediğini, kınadığını bugün sen yapıyorsun. Ayıp. Erken seçim şart. Erken seçim şart. Erken seçim şart. Kim dedi? Dinle. Bunun sözü sahibi kim biliyor musun? 99'da. Sayın Cumhurbaşkanı. Diyor ki yeter. Bir şey beceremediniz. Milletin anasını ağlattınız. Dar gelirliği zora soktunuz. Millet artık bıkmış. Erken seçim şart. Niye erken seçimden kaçıyorsunuz diyor. Ben de kendine söylüyorum. Aynı şartları doğurdun, kınadığını yapar oldun. Erken seçimden niye korkuyorsun efendi? Buyur. Hadi buyur erken seçime. Hadi buyur. Hadi gidelim erken seçime. Herkes boyunun ölçüsünü alsın. Bizim de bir boyumuz var. Diyebilirsiniz ki siz kimsiniz? Vallahi biz bir şeyiz Allah'ın izniyle. Vallahi de billahi de milli yol bu ülkede bir şeydir.
Vicdandır, vicdan. Hakikattir, hukuktur, adalettir ve insanın ruhudur. Bu Türk milletinin kendisi olmaya çalışıyoruz. Bilmiyorsa öğreteyim. Bunun için de söylediğiyle kendisini uyarıyorum. Dün nasıl ki memleket zor durumda, darda ve yoklukta, yoksullukta perişan iken çıkıp millete çözüm diye erken seçimi sunduysan aynı şartlar şu an zuhur etmiş. Biz de diyoruz ki bu memleketin çıkışı erken seçimdir. Buyuruz erken seçime gidelim. Değerli kardeşlerim, Yüce Türk milleti bu siyaseti, bu kirli siyaseti, bu riyakar siyaseti, bu milleti dışlayan siyaseti, millet için değil, kendileri için, akrabaları için, partileri için ve yakınları için siyaset yapanları biz bu ülkede temizlemediğimiz müddetçe biz hiçbir şeyi halledemeyiz, problemleri çözemeyiz, temel meselelerle yüzleşemeyiz. Mümkün değil. Kirli olanın kiri yıkama şansı var mıdır? Yok. Kirli elin, kirli şu veya bu şekildeki bir malzeme yıkama, temizleme, paklama şansı var mıdır? Yok. O halde Milli Yol'un dediği gibi, Milli Yol ne diyor? İlk önce kirli siyaseti temizleyecek, kirli yani siyaseti ortadan kaldıracak ve süreli siyaseti bu ülkede hakim kılacağız diyor. Yani temiz bir yol öneriyor. Bu yapılmadığı müddetçe, ilk düğme bu olmadığı müddetçe siz gelecek kuramazsınız, millete umut veremezsiniz ve gelecekte aynı cendereye düşersiniz. Bina okur, yeniden yeniden okumaya devam edersiniz. Bu sebeple de bizim bir an önce yola çıkıp millete sesimizi duyurmamız lazım. Bas bas bağırıyorum. Geçen sokakta da söyledim. Aha bugün burada da söylüyorum. Bizimkiler uyuyor, uyuyor, uyuyor. Uyuyun bakayım nereye kadar uyuyacaksınız. Elinizde doğru bir yol var. Elinizdeki kitap doğru kitap. Yolunuz doğru. Sözünüz doğru. Çıkıp niye satmıyorsunuz? Bir dakika bile uyku uyumamamız lazım. Allah şahidim olsun. Başımı kafayı yastığa koyduğumda o kadar sözüm var ki diyorum ki ya içimde biriktirdiğim bu şeyleri niye milletle paylaşmıyorum? Her gün bir yerde olmak istiyorum. Her gün bir sokakta olmak istiyorum. Her gün bir eve bir şey söylemek istiyorum. Ya yeter kardeşim, yeter. Yeter ya. Allah aşkına. 140 yıldır kirli siyasetin masallarını birileri anlattı ve anlatmaya devam ediyor. Dinlemek zorunda mıyız?
Kirli siyasetin temsilcileri bu ülkede hükümferma olmak zorundalar mı ya? Ya yeter. Yeter ya. İyilerin de bu ülkede başa geleceğini, Amerika'nın tasvip etmediği, Amerika'nın sistemine girmeyenlerin de bu ülkede iktidar olduğunu millete gösterin. Göstereceğiz Allah'ın izniyle. Amerikan sistemine girmeden, Amerika'nın rızasını almadan, emperyallerle kol kola girmeden bu ülkede iktidar olacağını Allah'ın izniyle bu memlekette göstereceğiz. Allah'ın izniyle. Şu an yürütülmekte olan güya tiyatro var ya, tiyatro. Terörsüz Türkiye, yok kardeşlik masası, yok kardeşlik komisyonu, yok bilmem demokrasi komisyonu. Bunların hepsi absürt. Orada Kürtleri PKK'nın kucağına iten anlayışı reddediyoruz. Halılar alıp, halılar verip, hediyeleşerek PKK terörist başını masumlaştırma operasyonlarını ve algısını reddediyoruz. Çok net. Neredeyse masum. Hiç eli kanlı değil, yüzü kanlı değil, geçmişi, mazisi tertemiz bir adam diye bize yutturacaklar. Halı alıyorlar, halı veriyorlar. Hediye alıyorlar, hediye veriyorlar. Utanmazlara bak ya. Bu kadar da olmaz ya. Nedir yani? Bu kadar siz sevdalıydınız da neye beklediniz bugüne kadar? Ayıp. Düşmanla bile konuşulurken bunun bir hukuku var. Düşmanlık hukuku var. Teröristle bile teröristin bir hukuku olur. Bu kadar da olmaz. Bu sebeple Kürtleri tutup PKK'yı Kürtlerin temsilcisi kabul etmek, Kürtleri PKK'nın kucağına itmek bu ülkeye, Kürtlere en büyük ihanettir, en büyük yanlıştır. Yapmayın. Yanlış yapıyorsunuz. Tarihi bir hata yapıyorsunuz. Teröristleri meşrulaştırıyorsunuz. Silahı elinde tutanları tutup bir toplumsal dayanak oluşturuyorsunuz. Farkında olur musunuz, olmuyor musunuz bilmiyorum. Saçmalıyorsunuz. Teröristler başka, Kürtler başka. Kürtler Türk milletinin bir nüvesidir, bir parçasıdır, hatta ta kendisidir. Bu kadar ya. Ayıp. Bu tür şeylere derhal son verilmelidir. Bu absürt, insanın vicdanını kanatan yaklaşımları Türkiye'nin bir daha gündemine getirmemesi lazımdır. Şu anda orada Amerika'nın himayesi altında bir devletçik kurmuşlardı. Buradan bas bas bağırdık. Bağırmadık mı? Söylemedik mi? Devlet kuruluyor orada diye. Şu an bütün isyan ve bütün hayal kırıklığı nedir biliyor musunuz? Kurdukları devlet ellerinden gidiyor güya.
Kazanımlarımız bitti diyor. Kazanımlar. PKK'lılar konuşuyor. PKK'lılar. Kazanımlarımız, elde ettiğimiz mevkiler, mevziler tek tek terk ediliyor diye yanıp tutuşuyorlar. Arkadaşlar, başında ifade ettim, Müslüman Katsimis'in de ifade ettiği gibi artık bu coğrafyada Türkçe ağıt istemiyoruz. Kürtçe ağıt istemiyoruz. Arapça ağıt istemiyoruz. Bölücülük istemiyoruz. Ayrımcılık istemiyoruz. Topyekun bir millet olmanın neresi kötü olsun? Neresi kötü olsun arkadaşlar? Evet, Türkiye'de yanlış şeyler yapılmaya devam ediyor. Dem sanki düne kadar DEM'e bir hüviyet biçilmişti biliyorsunuz. DEM'e ne diyorduk hep beraber? İktidarı muhalefeti PKK'nın arka bahçesi, PKK'nın siyasi uzantıları, değil mi? Hatta Öcalan'la PKK ile aranıza mesafe koyun diye bas bas bağıran kimdi? Sayın Cumhurbaşkanı. Kimdi? Devlet Bahçeli. Kimdi? Onun küçük ortakları. Şimdi ne oluyor? Şimdi ne diyorlar? Öcalan'ı dinleyin diyorlar. Kurucu önderi dinleyin diyorlar. Utanmazlara bak ya. Bu kadar ikiyüzlü siyaset mi olur? Bu kadar kendini inkar bir davranış mı olur? Dün söylediğinizi bugün tam tersini yapmak siyasetin kendisi mi olur? Hangisi doğru? İşte siz dışarıya bağımlı olursanız, dışarının yazdığı senaryoyu şu veya bu şekilde dile getirmiş olursanız varlığınızı da ortadan kaldırmış olursunuz. Şu an hükümetin yaptığı şey bu. Biz Milli Yol Partisi olarak çizgimiz şu. Doğrunun adresi olmaz. Yanlışın da adresi olmaz. Doğruyu bu memleket için, bu memleketin, bu milletin çıkarlarını kim korur, kim dile getirir, kim fiili olarak duvar olursa, tavır olursa bizim tavrımızdır, bizim doğrumuzdur. Ama birileri de bu memleketin, bu milletin geleceğini yok edecek şekilde davranırsa karşısında ister babamızın oğlu olsun, ister dün aynı mahallede yaşamış olalım, aynı yerde bulunmuş olalım, bizim için birinci derecede tehlikelidir ve yanlıştır. Çözüm. Ölçü bu. Ölçü bu. Bu olmalıdır. Memleketin siyasetinin de temeli bu anlayış olmalıdır. Günübirlik kaygılarla sabah kalkıyorlar başka, akşam kalkıyorlar başka konuşuyorlar. Hatta öyle ki hepimize hakaret niteliğinde sabah bir partili, akşam başka partili olabilen insanların oluşturduğu meclisin adı Türkiye Büyük Millet Meclisi olamaz.
Artık aşındırdılar bütün değerleri, bütün değerlerimizi yok ettiler arkadaşlar. Onun için de bir an önce bu anlayışı Türkiye'nin terk etmesi lazım.